İmtihanın kodları, bir davanın netice vermesi için bir yanında sadakat, diğer yanında adalet olmalıdır. Davanın reisi sağına sadakati ve soluna adaleti almalıdır. Alemin reisi sağına sadakatli Ebu Bekir'i ve soluna adaletli Ömer'i aldı. Davası cihana yayıldı. Ölçülerin kaybolduğu, halkın ahlak erozyonuna uğradığı şu zamanda bu iki kavrama tutunarak imtihanı kaybetmekten kendimizi kurtarabiliriz. Sadakatin ünsiyeti ve adaletin aydınlığı ile. Bir yanda ihanet, diğer yanda zulüm olursa o dava hakim kalır, netice vermez. Resulullah'ın en büyük düşmanı, akrabalık haklarına ihanet eden Ebu Leheb ile köleleri, zayıfları ezen Ebu Cehil idi. Zulmedenler ve ihanet edenler iman davasının gölgesinde barınamazlar. Gövdeyi oluşturan adalet ve sıdk ile kavgalı olurlar.